Anneciğim, oyun oynayalım mı? Aa, Kuzey? Kuzey neredesin? Burada mısın? Hah, çocuklar Kuzey yok. Balkonda mı acaba? Balkona bir bakalım. Burada da yok. Nerede bu çocuk? Anladım. Çocuklar, Kuzey gizli gizli havuza kaçtı kesin, koşun. Ah Kuzey ah. Havuza gitti kesin. Bakın sesi geliyor. Ah yaramaz çocuk, kıyafetleriyle mi girdi acaba havuza? Kıyafetleri burada. Kuzey havuza kaçmış çocuklar. Anneciğim ne yapıyorsun sen burada?
Okulun üstüne açtım.
He.
Değme, değmeden boş hakkım, google'ım, dim dim dedim.
<laughs> Ben de ben de aşağıda seni arıyorum Kuzey.
Ondaki da bargım.
Çocuklar ben aşağıda Kuzey'i arıyorum. Kuzey havuza kaçmış ya. Allah'ım ya Rabbim, Kuzey'in havuzuna bakın. Kocaman bir havuzu var. Bizim evimizin terasında Kuzey'in kocaman havuzu var. Kuzey bu havuzu çok seviyor. Ama bizden izinsiz kaçıp kaçıp bu havuza giriyorsun değil mi anneciğim sen? Peki bir daha öyle yapma, tamam mı? Bana söyle gireceğin zaman ben seni getiririm, olur mu? Tamam.
Anne, şimdi bak, yes baba oldu.
Efendim anneciğim? Aa, Kuzey Süperman adam olmuş. O Spiderman olmasın?
Ha?
Spiderman olmuş olabilir misin?
Evet.
Evet, Kuzey Spiderman olmuş çocuklar.
Bak, yürümeyi bile biliyorum.
Wow, yüzmeyi bile biliyor Kuzey. Kayboldu suyun içinde. Çok eğlenceli görünüyor değil mi çocuklar? Bu havuz kocaman. İçine ben bile...
Balina bak, bak.
Aa, balina mı oldun bakayım? Aa, bakın. Bakın bizim evimize bir balina gelmiş.
Sevmeye karışamam mı beni?
Gel bakalım balina, seni bir seveyim gel. Gel bakalım. Ay bu köpek balığı mı yoksa? Beni ıs- Ay beni ısıracaktı. Sen köpek balığı mısın? Balinalar ısırmaz. Ne kadar güzel oyuncakların var.
İsmimi sen, yanlış söyledim.
Baksanıza. Çok güzel bir gemi. Galatasaraylı. Kuzey sen hangi takımlısın? Bu gemi yüzüyor mu burada? Aa, yüzüyor çocuklar. Bakın burada da su tabancaları var.
Baksanıza çok... Bana doğru yapma anneciğim. Çok güzel su tabancaları. Burada da bunlar ne? Unicorn. Unicornlar var burada.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak oraya böyle biliyor musun? Bu buraya suyun altında kalıyor.
Ne yapıyor? Heh.
Bir suya başlıyor.
Heh.
Sonra böyle başlıyorsun kafasından suya geliyor.
Heh. Sular mı geliyor?
Bak. Bak anne şu delik var ya. Şu delikler şöyle suya geliyor.
Evet, çok güzelmiş oyuncakların Kuzey.
Ya şu var şöyle. Şöyle dolduruyor.
Onunla ne yapıyorsun?
Bak göstereyim.
Aa, <laughs> çocuklar Kuzey kafasından aşağı su döktü. Çok güzel oldu. Aa, yine döktü. <laughs>
Balına geliyor, balına. Ve şey de balığı şey demiyor.
Balinaymış. Köpek balığı evet kendini sevdirmiyor. Sen nesin? Köpek balığı mısın, bir balina mısın?
Bir balına.
Bir balinasın.
Bebek balığı, bir balına.
Köpek balığı gibi bir balinasın. Peki seni sevmeye çalışırsam elimi kıt kıt yapar mısın? Yoksa sevdirir misin?
Bir şey bakayım.
Bir deneyeyim bakayım çocuklar. Ay korktum. Ay sevdirdi kendini. Akıllı bir balinaymış bu. Çok güzel Kuzey.
Bak benim arkadaşlarım da burada.
Evet, Kuzey'in arkadaşları da burada çocuklar. Kuzey buraya girince hiç çıkmak istemiyor. Biz hep üst katta durmak zorunda kalıyoruz. Çok eğlenceli değil mi? Bakar mısınız?
Hmm.
Çok güzel Kuzey. Su sıcak mı peki?
Çıkar.
Tamam anneciğim. Kalp yaptı bize. <laughs> Bravo sana Kuzey. Hadi gel bir de böyle yapalım. Aferin sana.
Balına gidiyor.
Balina gidiyor çocuklar.
Görüşürüz.
Bu havuz kocaman, bakar mısınız? Biz bunun hepsini doldurduğumuz zaman Kuzey, babası, bir de ben aynı anda girebiliyoruz.
Bye bye.
Çok büyük bir havuz bu.
Arkadaşlarım var ya, arkadaşlar gelmiş geldik.
<laughs> Çocuklar siz de isterseniz yanımıza gelip Kuzey'le havuza girebilirsiniz. Yakında olan var mı acaba Kuzey? Bu yok muymuş?
Yok maalesef. Daha dedi Tatilde var.
Tatilde mi varmış?
Tatile gitsin ya, düşünüyor.
Evet, siz de tatile gidip havuza girebilirsiniz çocuklar.
Arkadaşlar biliyor musun? Ben de ben de tatile gittim.
Evet, biz de tatile gittik ama orada video çekmedik anneciğim, o yüzden bilmiyorlar. Görmedi arkadaşların tatile gittiğimizi. Çünkü biz orada çok eğlendik ve video çekmeyi unutmuşuz.
Evet.
Evet, tatilimizi size gösteremedik o yüzden çocuklar.
Oo.
<laughs> Kuzey bir su kurbağası gibi. Bakar mısınız? Sürekli aşağıdan kaçıp kaçıp yukarı geliyor. Ben de diyorum nerede bu çocuk?
Ya şimdi
İzliyoruz seni Kuzey. Bravo sana. Çok güzel.
Şimdi yemeğime bakın.
Bakıyoruz şimdi yüzmene.
Balına bir yanıyor bana.
<laughs> Evet.
Ya şöyle Arkadaşlar şimdi yürüyüş yapacağım.
<laughs> Çok komik bir çocuksun sen Kuzey.
Ben de yapıyorum içinde balına değil.
Biliyor musunuz bir kere Kuzey bizi kandırdı. Havuzda öyle hareket etmeden duruyordu. Biz de Kuzey'e bir şey oldu zannettik ama kendisi yapıyormuş. Çok komik bir çocuk bu Kuzey.
Anne.
Efendim anneciğim?
Aa, yine balına geliyor. Sevdirecek mi sizi?
Çocuklar. Çocuklar yine balina geliyor. Acaba bu seferki balina mı yoksa köpek balığı mı? Fok galiba bu. Bir fok sesi duydum.
Çok şişi.
Evet, o da bir tür balık. Kuzey. Çok tatlı, sevimli, böyle büyük bir balık. Sen de şu an onun gibi ses çıkarttın. <laughs> Evet. Foklar da öyle ses çıkartabiliyorlar.
Aa, yine bana geliyor. Bu yapıyor. Şey diyecek mi acaba diyeceksin?
Tamam, hadi bakalım. Çocuklar, yine bu tarafa doğru bir balina geliyor. Bakalım kendini sevdirecek mi? Hadi bir deneyelim. Gel bakalım küçük balina. Çok güzel uyumuş bir balina. Minnoş minnoş. Bakın bakın burada da minnoş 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 minnoş.
Sevdirdi bu balina. Çok güzel, çok akıllı bir balina.
Şimdi ben bu işimi yapıyorum.
Evet çocuklar, Kuzey sürekli burada iş yapıyormuş. İşi bitmediği için de çıkmak istemiyormuş. Ellerin buruşmuş mu Kuzey? Uzat bakalım. Uzat bakayım elini. Çocuklar, Kuzey'in eline bakın, buruşmuş. <laughs> Kuzey buruş buruş olmuş ellerin.
Üstümde de düşüyor.
Evet anneciğim.
Ka arkadaşlar, hadi selam. Kaş, kalk, makas.
Evet.
Makas yaptı.
Hı hı.
Kaş, kalk. Kaş, kalk, makas. Kaş yaptı.
Evet.
Kaş, kalk, makas.
Hadi Kuzey, taş kağıt, taş kağıt makas yapalım.
O, kalk yaptı.
Hangimiz kazanırsa onun dediği olsun. Ben kazanırsam çıkacağız. Sen kazanırsan devam edeceğiz, tamam mı?
Kaş yapan mı?
Hayır, taş kağıt makas oynayacağız. Kim kazanırsa hadi.
Makas yapan yani.
Bilmiyorum, bakacağız kim kimi kazan.
Anne makas yapan yani. Şöyle.
Makas yapanlar. Hadi bakalım. Taş kağıt makas yapacağız.
Kaş, kalk, makas.
Çocuklar, ben kağıt yaptım, Kuzey makas.
Evet.
Sen kazandın, biz daha havuzdayız. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Ha ha ha.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.